Merhaba, ben Doktor Mete Özer. on dokuz Mayıs Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ortodonti Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Dişlerdeki kapanış bozuklukları, çapraşıklıkların tedavisi günümüzden yaklaşık yüz elli yıl öncesinde Edward Angle'ın Edgewise tedavisini tanımlamasıyla başlamıştır. Daha öncesi de var ama yaygın olarak tedavilerimiz dişler üzerinde braketlerin yerleştirilmesi ve bu braketler aracılığıyla dişlere kuvvet uygulanmasıyla çapraşıklıkları, kapanış bozukluklarının tedavisi yaygın olarak kullanılmaktadır. Yaklaşık günümüzden yirmi yıl öncesinde ise şeffaf plaklar dediğimiz dişlere herhangi bir ataşman ya da braketler aracılığıyla değil de takıp çıkartılabilen plaklar aracılığıyla estetik olarak daha kabul edilebilir plakların kullanımı başlamıştır. Bunlar bin dokuz yüzlü yılların sonlarında, hatta günümüzde yaklaşık on yıl öncesinde yaygın olarak kullanılmaya başlamıştır. Şeffaf plaklar daha çok bireysel olarak modellerin dijital ortama aktarılmasıyla dişlerin bilgisayar ortamında küçük hareketler aracılığıyla her bir hareket sonrasında yeni plakların yapılması prensibine dayanmaktadır. Böylece biyolojik sınırlar içerisinde kabul ettiğimiz diş hareketleri gerçekleşmekte. Hastada en az rahatsızlık verecek şekilde tedaviler yapılmaktadır. Şeffaf plak tedavisinin avantajları nelerdir diye göz atacak olursak, şeffaf plak tedavisi dişlerin üzerinde küçük ataşmanların yapıştırıldığı ancak gözle görünmeyecek kadar dişlerle uyumlu olan ataşmanlar olduğu için daha estetiktir. Hasta istediği zaman takıp çıkartabilme avantajına sahiptir. Önemli bir konuşması ya da bir görüşmesi sırasında çıkartıp rahatlıkla bu görüşmesini gerçekleştirebilir. Ancak konvansiyonel yöntemlerle yaptığımız tedavilerde bu ataşmanlar, braketler ve bantlar üzerinden çıkartılması imkansız olan ataşmanlardır. O nedenle hem hasta konforu açısından hem de tedavinin görselliği açısından şeffaf plakların avantajları vardır tabii ki. Şeffaf plaklarla yapılan tedavilerdeki karşılaşılan olumsuz durumlardan bir tanesi hasta kooperasyonu dediğimiz hastanın bu tedaviyle olan bağlantısıyla ilişkilidir. Hasta eğer bu tedaviyi gerçek anlamda kabul edip ve içine sindirebilirse tedavi başarılı olur. Ortodontik tedavinin büyük bir kısmı hasta kooperasyonuna bağlıdır. Sadece şeffaf plaklarda olan kısmı değil, yine diğer konvansiyonel yöntemlerde de eskiden kullandığımız, özellikle günümüzde artık çok fazla kullanılmayan ama headgear dediğimiz apareyler hasta kooperasyonuyla çok ilişkilidir. Yine fonksiyonel apareyler, takıp, hastanın takıp çıkartabileceği fonksiyonel apareyler hasta kooperasyonuna çok ilişkilidir. Yine benzer şekilde şeffaf plaklarda yaptığımız bu tedavilerde hasta kooperasyonu gerektiren tedavilerdir. Eğer hasta günlük kullanım limitlerinin altında bir teda- şekilde apareyini kullanırsa, plaklarını takarsa tedavi çok istediğimiz düzeyde ilerlemeyecektir. O nedenle hastalarla olan bu iletişimin ve kooperasyonun çok iyi sağlanması gerekmektedir. Şeffaf plakların bir diğer avantajı da hastanın yemekler sırasında çıkartıp rahatlıkla yemeğini yiyebilmesidir. Sabit Tedavilerde bu durum çok söz konusu değildir. Hasta yemek sırasında rahatlıkla şeffaf plakları da çıkartabilir. Böylece yeme ile ilgili karşılaşabileceği problemlerin büyük bir kısmında üstesinden gelinmiş olur. Üzerinde küçük ataşmanlar, yani diş hareketlerini sağlayan yine küçük ataşmanlar yapıştırılmaktadır. Bunlar metal braketler ya da diğer braketler kadar büyük olmadığı için hastaya konfor açısından çok büyük dezavantaj sağlamamaktadır. Şeffaf plakların bir diğer avantajı da teenage grubundaki arkadaşlarımız ya da sporla ilgilenen tüm bireylerde plaklarla birlikte pek çok sporu birlikte yapabilmektedir. Ancak yine braketli tedavilerde özellikle braket ve yanak dudak arasındaki ilişki nedeniyle yüze alacağı herhangi bir darbe, herhangi bir temas sonrasında büyük travmalarla karşılaşabilir. O nedenle birçok spor dalında metal braketlerle yaptığımız tedavilerde hastalarımıza yapacakları sporlarda kısıtlamalar getirmekteyiz. Şeffaf plak tedavisinde böyle bir şey söz konusu değildir. Hatta dişlerde koruyucu etkisi bile olduğu düşünülebilir. Dijital diş hekimliğinin gelişmesiyle birlikte dişlerde tedavi sonrasında öngörülebilirlik artmıştır. Hasta tedavisinde elde ettiğimiz dijital ağız içi taramalarla elde ettiğimiz dijital kayıtlar ile hastanın tedavi sonucunda nasıl bir kapanışla karşılaşacağı konusunda öngörülebilirlik artmıştır. Şeffaf plaklarda ağırlıklı olarak dijital model kayıtları alınmaktadır ve bunun üzerinde bir takım simülasyonlar yapılmaktadır. Hastaya tedavinin başında dişlerinin nerelere gelebileceği konusunda yaklaşık bir sonuç verilebilmektedir. Ortodontik tedavi doğası gereği erken yaşta tedavi planlamasının yapılması ve tedavinin daha erken yaşlarda yapılması pek çok avantajlar içermektedir. Erken dönemde yapılan tedaviler sonrasında ileride daha şiddetli maloklüzyonların, kapanış bozukluklarının oluşmasının önüne geçilmiş olabilir. O nedenle diğer konvansiyonel yöntemlerde de olduğu gibi şeffaf plaklarda da erken dönemde müdahale etmekte her zaman fayda vardır. Ortodontik tedavinin yaşı yoktur. Ortodontik tedavi her yaşta sağlıklı diş ve diş etlerinin olduğu tüm bireylerde gerçekleştirilebilir. Bu hem şeffaf plaklarda gerçekleştirilir hem konvansiyonel yöntemlerde gerçekleştirilir. Önemli olan burada hastanın kendi ağız hijyenine dikkat etmesi ve dişlerini yeterince temizleyebilmesidir. Evet, teenage grubunda şeffaf plakların kullanımı daha kolay olarak kabul edilebilmektedir estetik avantajları açısından. Aynı zamanda Invisalign First dediğimiz erken dönemde müdahaleler de yine şeffaf plaklarda daha kolaylıkla gerçekleştirilebilmektedir. Gelişen tekniklerle birlikte çok komplike dediğimiz tedaviler de şeffaf plaklarla gerçekleştirilebilmekte. Hatta ortognatik cerrahi planları da yapılabilmekte ve bunlar tedavinin sonuna kadar sonuçlandırılabilmektedir. Ortodontik tedavilerin bazılarında büyüme gelişim döneminin etkilerinden faydalanılır. Büyüme gelişim döneminde elde edilebilecek faydalar çok önemlidir ve bunları iyi değerlendirmek gerekir. Hastalara Bu dönemde konvansiyonel yöntemde fonksiyonel tedavilerle elde ettiğimiz sonuçlar yine şeffaf plaklar aracılığıyla benzer fonksiyonel apareyler dizayn edilmesi ile sağlanabilmektedir. Şeffaf plaklarla da teenage grubunda, büyüme gelişim döneminde özellikle iskeletsel büyümenin yönlendirilmesi şeklindeki tedavilerimiz şeffaf plaklar aracılığıyla da gerçekleştirilebilmektedir. Ortodontik muayeneye ilk olarak ne zaman başlamalıyız gibi bir soruyla karşılaştığımızda yedi sekiz yaşlarında ortodontik muayeneye başlamak ve yaptırmak önemlidir. Ortodontik problemlerin erken dönemde teşhisi açısından yedi yaş bizim için sınırdır. O dönemde müdahale etmesek bile ileride oluşabilecek bir maloklüzyonu erken dönemde teşhis edip daha sonra yönlendirmeler yapmakla pek çok problemin üstesinden gelmiş olabiliriz. O nedenle yedi yaşlarında çocuklarımızı ortodontik tedaviye ve muayeneye götürmekte fayda var. Bu aşamada yapılabilecek küçük genişletmeler hastanın solunumuyla ilgili çok büyük avantajlar sağlayabilir. Bunları yine konvansiyonel yöntemlerle yapmak, yapabileceğimiz gibi şeffaf plaklarla da benzer dental genişletmeleri sağlayabilmekteyiz. Yine bu dönemde yapılan genişletmeler ileride karşımıza çıkabilecek büyük maloklüzyonların da önlenmesinde çok büyük yardımı dokunacaktır. Yine aklımıza takılan sorulardan bir tanesi de şeffaf plaklarla uyguladığımız kuvvetler arasında, braketlerle uygulanan, tellerle uygulanan kuvvetler arasında bir benzerlik var mıdır? Şeffaf plaklar hemen hemen aynı etkiyi gösterebilir mi şeklinde. Başlangıçta sınırlı hareketler, başlangıç dediğim bin dokuz yüzlü yılların sonu ya da iki binlerin başında sınırlı hareketlerle diş hareketleri gerçekleştirilebiliyorken günümüzde pek çok diş hareketi konvansiyonel yöntemle, braketlerle gerçekleştirilen diş hareketi bu şeffaf plaklarla da gerçekleştirilmektedir. Özellikle kullanılan materyalin gelişmesiyle farklı kuvvetler uygulanabilmekte. Her bir diş için özel geliştirilen texture dediğimiz materyalin kendi içerisindeki yapılar aracılığıyla dişlerde optimum seviyede kuvvet uygulama olasılığı gerçekleşmektedir. Fonksiyonel tedavilerde kullandığımız benzer apareyleri şeffaf plaklarla da gerçekleştirebilmekteyiz. Aynı zamanda ileri cerrahi gerektiren olgularda da ortognatik cerrahi planlamalarında şeffaf plaklarla gerçekleştirebilmekteyiz. Ortodontik tedavi sonrasında dişleri olması gereken yere getirdikten sonra dişler kendi eski hallerine geri dönme eğilimindedirler. Bu nedenle bütün ortodontik tedavi sonrasında yaklaşık bir yıl kadar bir retansiyon, yani pekiştirme sürecine ihtiyaç olur. Şeffaf plaklarla gerçekleştirdiğimiz ortodontik tedavi de bu süreç için bu sürece dahildir. Yani tedavi bittikten sonra dişlerin tekrar geriye dönmesini engellemek amacıyla şeffaf plaklarla da retansiyon dediğimiz, pekiştirme dediğimiz tedavi aşamasına gereksinim vardır. Bu aşamada tedavi bittikten sonra özellikle alt çenede dişlerin arka tarafında görünmeyecek şekilde ince bir telle bütün dişler, alt anterior dediğimiz öndeki altı dişi ince bir telle yapıştırarak birleştiririz.
Böylece dişlerin tekrar eski haline dönmesini engellemiş oluruz. Üst çenede de genellikle yine şeffaf plağı retansiyon apareyi olarak kullanmaktayız. Şeffaf plaklarımızı hangi sıklıkla değiştiriyoruz ve bunların bakımını nasıl yapmalıyız? Şeffaf plaklarımızı ortalama on gün ila iki hafta arasında değiştiriyoruz. Bazen tedavi süresini kısaltmak amacıyla bir haftaya çekebiliriz. Hekiminizin öngörüsü doğrultusunda bunlar yapılabilir. Özel bazı apareyler, bazı teknikler yardımıyla belki birkaç gün daha kısaltılabilir ama ortalama olarak on gün ila iki hafta arasında plaklarımızı değiştiriyoruz. Bu tedavi süresi çapraşıklığın, kapanış bozukluğunun şiddetine bağlı olarak değişmektedir. Buna bağlı olarak da kullanacak plak sayısı değişmektedir. Bir maloklüzyonda yaklaşık otuz plak, otuz beş plak kullanılacaksa bu otuz beş hafta ya da tedavi sonunda kırk kırk beş haftalık bir süreci gerektirir. Ortalama ortodontik tedavilerde bir buçuk yıl, on sekiz seans yani on sekiz ay ile sınırlıdır. Ama bu bazen bir yıl içerisinde bitebilir, bazen de iki yıla kadar uzayabilir. Bazı daha ciddi olgularda çok daha uzun sürelerle ortodontik tedavi yaptığımız olgular mevcuttur. Peki şeffaf plak kullandığımızda yemek yiyebilecek miyiz? Şeffaf plaklarımızı yemeklerde çıkartmamızı istiyoruz. Çok sıcak bir şeyler içeceğimiz zaman da şeffaf plakların deformasyona sebep olabileceği için çok sıcak şeyler içerken de çıkartmayı istiyoruz. Ama mesela atıştırmalık çok uzun süre kullanılacaksa ya bu atıştırmalığı kısıtlamayı ya da o atıştırmalık küçük basit şeylerde de yemek yenilebileceğini hastalarımıza öneriyoruz. Çünkü tedavide başarı gün içerisinde en az yirmi saatlik plakların ağızda kalmasına bağlıdır. Eğer üç dört saatlik bir atıştırma söz konusuysa o sırada plakların ağızda kalmasında fayda vardır. Eğer gün içerisinde yirmi saatin altına kullanım süresi düşerse plak başarısı da azalabilir. Tedavi süresinin uzamasına sebep olabilir. Şeffaf plakların bir diğer avantajı da braket ve tellerle yapılan tedavilere göre özellikle kovid on dokuz sürecinde hastaların muayenehaneye ulaşmaları ve sağlık kuruluşuna ulaşmalarındaki güçlükler sebebiyle daha uzun aralıklarla görülme ihtiyacını ortaya çıkartmıştır. Şeffaf plaklar bu anlamda da avantajlıdır. Eğer çok büyük bir problem yok ise hastanın uzaktan çekilen fotoğraflarının kontrolüyle de tedavi süreci takip edilebilmektedir. Ancak tabii yine de muayenehane ortamında, klinik ortamında hastanın görülmesinde fayda vardır. Diğer braketli tedavilerde bu süreç dört altı hafta arasında değişebilir. Ama daha uzun süreli kontrolsüz tel tedavisinde bir takım problemlerle karşılaşabiliriz. Şeffaf plağın bu anlamda bir parça avantajı vardır. Evet, dijital diş hekimliğinin gelişmesiyle birlikte şeffaf plaklar, üç boyutlu diş hareketlerinin oluşturulması, simülasyonu gibi yenilikler günümüzde artık yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Sadece şeffaf plaklarda değil, aynı zamanda pek çok maloklüzyon tedavisinde öngörülebilirlik ve bunların tahmin edilebilirliği, hastaya, bireye özel braketlerin dizayn edilmesi gibi yeniliklerle birlikte şeffaf plaklar da bu yolda gelişerek devam etmektedir ve hızla kullanıcı bulmakta ve yaygınlaşmaktadır.